Aha bu oldu. Bu da tamam. Yakıştı vallahi.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan.
Lan İbo! Hey! Lan çalışın. Nerede kaldı lan? Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir?
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Ow, Jolie.
Aa, Charlie, aa. Lan bırak sığır. Amına kodumun.
Oo çok iyi sayı be. Anne ben basket oynamaya çıkıyorum. Aykut'a üçlük geliyor. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Sıcak.
Çok sıcak.
Tutun lan. Daha da
sıcak olacak
bu gece.
Anne. <laughs> Amin. Amin.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme.
Nerede hadi?
Neyse ben kalkayım.
Bir çay iç.
Ziyade olsun.
Bir çay daha.
Artık kalkayım.
Bir çay daha. Abi. Abi. Abi kurban. Anam. Abi. Oruç Baba'dan canlı yayındayız. Instagram'da yemek fotoğrafı orucu bozmuyor. Çekirdeğinde Allah yazan hurmalar. Ya bu güzel. Bak güzel yaptın, yiyecek mi?
Orhan Pamuk.
Edebiyat yapma be.
Ama Felsefik olan.
lan caz yapma. Lan felsefe yapma.
Ondan sonra ülkede niye sanat gelişmiyor? Keops piramidi diyorsun, Mısır diyorsun. Ondan sonra şey
Hocam bu arada bir saniye tweet atmışlar. Sayın İsmail hocam bir sorum olacak. Ananızı sikeyim yazıyor.
Bir de bu soru değil ki.
Bence de bu soru değil. Bunu geçelim. Bu soru değil. <laughs> Aklımızda biri var. Alo.
Alo.
Evet, resimde kaç üçgen var?
Yarağımın başı.
<laughs> Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ama belki hayır, yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ben ayrılmak istiyorum Aykut. Neyse bu salak geldi ondan sonra. <laughs> Mal mal bakıyor. Hacı ayıp ediyorsun. Yalan mı göt? Götüne yuva yapacağım, kızlar bir gitsin ama. Sen sabahları bok mu yiyorsun? Ağzın leş gibi kokuyor. Gerçekten mi? Şaka yaptım ben. Yalnız her şakanın altında gerçek yatar.
Ebesinin amı. Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Bird, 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 bird machine. Check.
Hadi lan çabuk ol. Lan ne yapıyorsunuz lan? Sahibi geliyor.
I came in like a wrecking ball.
Oynayacak ne var amına koduklarım. Ölüyoruz amına kodum.
Peki küresel ısınma hakkında ne düşünüyorsunuz sayın profesör?
Küresel ısınma. Yalnız ülkeye sahip çıkmadılar hocam. 50 başta Ecevit de var. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz. Benim bahçeme geliyor. Gülleme hep kırıldı. Gülleme gelmesin gari. Atman. Emi? Ay oğlum. Hay yaşa hadi bakalım az ileride oynan. Gülleme kırıyorsunuz. Bak ben hep üzülüyorum. Geceleri ağlayıveriyorum ben. <laughs> Bu ne tiptir amına koyayım.
Tamam çok güzel. Bir kart seç. Bana gösterme. Geri koyuyorum. Tuvalete git şimdi. Sıç şimdi. Yıka şimdi. Kupa 2.
Bir devrimci vardı. Guevara, Che Guevara.
Anasının amı.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Lan sıkıcı düğün aman. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! darknessraven@yahoo.com crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dayısından bir çeyrek altın. Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Tam modemi neden saklıyorsun? Salak.
Yayına 30 saniye.
Ne?
Yayın.
Destur TV'den iyi akşam. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Jack 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldu? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Halil abi.
Everybody wants your body, so let's jack.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Hocam buldum hocam, vallahi buldum. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Kanal D'de iyi akşamlar. Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Bakamayacaksan niye doğurdun? Gerizekalı. Aptal salak kadın. Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana garazim mi var? Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 8, 4, 3, 6, 8, 12.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği getiriyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Bak mesela
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor? Tamam baba kapattım. Hayır bas. Tamam kapatıyorum. Ya oyun gitti. Niye çıkıyorsun?
Evet başla.
Hocam, hocam atamıyorum. Lan bok mu yedim ben? Kelloyu götüne sokarım. Peki Esra abla, ben Nusret abiden yorum almak istiyorum. Nusret abi? Ya bence bir çay iç de bana kimse gelmedi daha. Beyefendi böyle bir model tercih eder miyiz? Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha ha ha. Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Kara göz. Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya.
Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum.
Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal mal. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun bir Rabbim. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatım.
Matematik hocanı sikeyim.
Yes, okay. Alright.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor, meal. Bak burada 24. ayet. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Mükemmel, mükemmel. 2 saat sonra. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Geldi siktim belamı. Vine çekeceğim sandınız değil mi? Ama bu sizin için bir teşekkür videosu. Beni böyle sevdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Hepsini tek tek giydim. <laughs> Buna değersiniz.
Ya bu parayı sen ne yaptın?
Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım valla.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim.
Neyi çekiyorsun lan? Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Murkeri mark murk mi?
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı kal şunu. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne bitti bitti.
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be?
Kanka 3 ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Oğlum 3. soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin.
Oğlumuz ne işle meşgul?
Vine çekiyorum.
Vine derken?
Siz kızı başkasına verin.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Kadınlar.
Ay şekerim vallahi rahatladım.
Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Bravo. Ayağına nazar değmesin.
Amına koyayım yavaş lan. Ha? Bana çay koy çay. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
Kız koşun kız. Kız Nazife durduramıyorum kız.
Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağındaki bok bile görünür.
Ne oldu?
Sana güneş hep arkandan
Pokemon garı kaçıyor.
Evet şimdi de sıradaki şarkıyı sevip de ananızı... Şey ananıza gelsin.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Erkekler. Kadınlar.
Evet arkadaşlar bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında.
Birleşip Osmanlı ordusuna.
Lan bir yerde ben arayayım. Oğlum bir dur ben vereceğim. Oğlum ne oldu? Vereceğiz diyoruz sana.
Oğlum getir o telefonu buraya.
Hemen hocam getiriyorum hocam.
Telefon benim.
Buyurun hocam.
Çıkışta benden alırsın.
Hocam çok iyi lan.
Android'den Breakfast mi Adventure indir oyna.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Ablayı üzmüyoruz tamam mı?
Anlaşırız biz onunla.
Annemle nasıl tanışmıştınız?
Okulun ilk günüydü oğlum.
İyi misin? Merhaba.
Efendim?
Mühendis bey bu proje nasıl bitmiyor ya? Tavuklar da çalmışlar.
Hangi tavuklar çalmışlar lan? Anan ekmeği.
Çocuklar bu konunun başına yıldız koyuyorsunuz.
Niye hocam uzayda mıyız?
Çünkü oğlum o yıldız size sınavda kayabilir. Yani.
Gidiyorum ben. Ya nereye gidiyorsun?
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Anne ben çıkıyorum. Anne ben kaçtım.
Derse gideceğiz mi lan?
Baba!
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim bunla.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.